Bu hanımefendi. O söyledi. Bayan Prakaş'ı beni çağırdı. O ağacın dalını kesip küçük hanıma tuzak kurmamı istedi. Bunun için de bana para verdi. Sonra da sırrı saklamam için daha çok, daha çok para verdi. Affet beni muhtar. Hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım.
Ne? Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Ben böyle bir şey yapmadım. Onu tanımıyorum bile. Adının ne olduğunu bile bilmiyorum. Neden yalan söylüyorsun?
Neden yalan söylüyorsunuz efendim? Benim gibi zavallı bir adama neden tuzak kuruyorsunuz? Ben talimatlarınıza uydum ve bunları yaptım.
Hayır.
Bana küçük hanımı sevmediğinizi ve onu istemediğinizi söylediniz. Ondan kurtulmak istediniz.
Hayır, yalan.
Yoksa küçük hanıma zarar vermek aklımın ucundan bile geçmezdi efendim, lütfen.
Yalan söylüyor.
Bana teklif ettiğiniz parayı ve bilezikleri görünce bir anda açgözlülük ettim. Muhtar, yalvarırım vur beni.
Neden yalan söylüyorsun? Rol yapıyor, inanma. Ona bilezik veya para vermedim. Asla olmadı böyle bir şey. Kabul ediyorum. Zamanında bazı hatalarım oldu ama bu, bu korkunç tuzağı ben kurmadım. Ne oluyor bilmiyorum. Hepiniz bana inanmak zorundasınız.
Neden sana inanalım? Gerçekten mi? Bugüne kadar bize kaç kere ihanet ettin ve tuzaklar kurdun.
Ama ben...
Doğmamış çocuğumuzu öldürmek istiyorsun. Onun suçu ne peki?
Bir saniye bekle Sakshi. Onunla konuşayım. Sen sana para verdiğimi söyledin değil mi? O zaman söyle. Nerede görüştüm? Sana ne kadar para verdim? Nerede verdim? Ben bu adamı tanımıyorum bile.
Ben terası onarmaya geldiğim gün beni takip ettiniz ve tüm bunları yapmam için talimat verdi.
Hayır yalan, terasa çıkmadım bile. İnanın bu iftira yüzünden belanı bulacaksın. Ölüm döşeğinde bile yanında kimse olmayacak.
Sen beni akılsız mı sandın? Beni o kadar kolay ele geçirebilir misin? Benim zekam keskindir. O yüzden bana kurduğun tuzağı terse çevirdim. Bak şimdi kimi tuzağa düşürdüm.
Evet, küçük hanım bizi ziyaret etti. Ayrıca kolumdaki bu bilezikleri de gördü.
Küçük hanım odalı üstüne devirmek için bana para teklif ettiğinizi gayet iyi biliyor. Sadece o da değil, bana bütün gerçeği itiraf ettirdi. Ayrıca bu gerçeği muhtarın önünde de söylersem o zaman beni ödüllendirecekmiş.
Demek beni oyuna getirmeyi planlıyordun. Ama şimdi oyunu terse çevirdim. Ve kazanan sen olmayacaksın.
Seni nasıl ödüllendirecekmiş?
yirmi yıldan beri ipotekli bir arazim olduğunu söyledim. O da ipoteği kaldıracak.
Senin ipoteğini ben kaldıracağım. Ve buna ek olarak sana biraz daha toprak vereceğim. Ne diyorsun?
Ne diyebilirim ki? Ne yapacağımı söyleyin yeter.
Güzel. Muhtar sana tüm bunların arkasında kimin olduğunu sorduğunda benim adımı vermeyeceksin. Her şey için Bayan Prakashi'yi suçlayacaksın.
Siz nasıl isterseniz.
Ne sanıyordun Purvi? Beni o kadar kolay alt edebilir misin? Hayır. Sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Bunların hepsini ben yaptım. Bola aslında çok saf biri. Ona kim daha fazla para verirse onun lehinde konuşur. Ve bu evde annemden daha iyi bir günah keçisi olamaz. O yüzden bütün suçu ona yükleyerek annemden intikam aldım. Artık sen de bana zarar veremezsin. Gerçekleri ortaya çıkaramazsın Purvi.
Yalan söylüyor Virendra. Ben kuyumcuyla konuştum. Sakshi'nin ona parlatması için bilezik vermediğini söyledi bana.
Hala sana ve karnındaki çocuğa zarar vermek istediğimi düşünüyor musun gerçekten? Benden şüphelendiğine ve bana bu kadar ciddi suçlamada bulunduğuna inanamıyorum. Geçmişi unuttuğumuzu ve yeni bir başlangıç yaptığımızı sanıyordum ama çok yanılmışım anlaşılan. Eğer buradan gitmemi istiyorsan söyle. Her şeyi bırakıp buradan giderim Purvi.
Bu doğru değil Sakshi. Purvi'nin tek amacı sadece gerçekleri ortaya çıkarmaktı. Başka bir şey değil. Sen de şimdi Govind'i ara ve buraya gelmesini söyle.
Tamam. Alo. İyi günler Bay Govind. Muhtar sizi önemli bir konu için eve çağırıyor. Lütfen hemen gelin. Acele edin. Birazdan burada olur.
Pekala.
Virendra beni dinle.
Anne, neler oluyor böyle? Ben hiçbir şey yapmadığını biliyorum. Bu sefer hiçbir şeyden haberin yoktu. Bir kabahatin yokken bütün suçu sana yükledi. Onu öldüreceğim.
Anceli derler ki daha zamanı gelmediyse her şey senin aleyhinde olur. Her şey. Vaktini bekle, sakin olalım. Mutlaka, mutlaka bir çıkış yolu bulacağız. Sakshi dört bir yandan kuşatıldı ve bu yüzden kendi sıyrılıp suçu bize yüklemek istedi. Kendi yaptığı hatalar yüzünden bizim karalanmamızı istiyor, İftira atıyor.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bir şeyler düşüneceğiz.
İşte geldi.
Merhaba efendim, merhaba muhtar. Merhaba hanımefendi.
Hoş geldiniz Bay Govind. Bayan Sakshi'nin parlatmanız için herhangi bir bilezik vermediğinden bahsetmiştiniz. Anlatın lütfen.
Evet elbette. Bayan Sakshi bana parlatmam için bilezik vermedi. Çünkü kardeşime vermiş. Ve benim haberim yoktu bundan. Ben zaten dört beş gündür dükkanda değildim efendim. Ee, kusura bakmayın.
Gerçeği açıkladığınız için teşekkür ederim size.
Ama Bola'nın karısı aynı bilezikleri nasıl aldı peki?
Biri aynı bileziklerden iki tane yapmamı istemişti.
Bunu kim istedi?
Bu hanımefendi.
Hayır. Hayır, ben ben ona hiçbir şey söylemedim. Ben hiçbir şey yapmadım. O yalan söylüyor.
Siz bile hanımefendinin sözlerine karşı gelemezsiniz. Ben nasıl yapabilirim?
Ben hiçbir şey yapmadım. Herkes...
Demek ki beni suçlamak için uğraşıyordun. Ve güya senin değil benim Purvi'nin düşmanı olduğumu kanıtlamak istedin ha? Ona ve doğmamış çocuğumuza zarar vermek istiyordun. Benden intikam almak için bu kadar alçalabileceğini hiç düşünmemiştim doğrusu anne.
Neden yalan söylüyorsun? Seni bunca yıldır tanıyorum. Sen de beni bunca zamandır tanıyorsun. Ben bir şey yapmadım. Yalan söylemiyorum. O usta da bu kuyumcu da tamamen yalan söylüyor. Terasa çıkmadım ve bu bilezikler hepsi yalan yalan.
Tabii ki herkes yalan söylüyor. Kuyumcu yalan söylüyor, usta yalan söylüyor, tüm dünya yalan söylüyor ama sen bu dünyadaki tek doğru kişisin, öyle mi?
Evet, ben hiçbir şey yapmadım bu konuda, doğruyu söylüyorum. Bu insanlar yalan söylüyor. Neden anlamıyorum, inan bana.
Paranın gücüyle her şey yapılabilir. Suçu annemin üzerine yıkmak için bu kuyumcuya da para teklif ettim. Şimdi ne yapacaksın Purvi?
Her şeyi annem yapmış. Ve ben boş yere Sakshi'den şüphelenmişim. Tanrım, çok büyük bir hata yaptım. Sakshi, lütfen beni affet. Çünkü senden şüphelendim. Lütfen bunun için beni affet. Yaptığım hataydı.
Benim için tek önemli olan şey bütün bunları yapan kişinin ortaya çıkmasıydı. Herkes onu görmeliydi. Sonunda bunu başardık. Herkes asıl suçlunun kim olduğunu öğrendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.